Ah, selam, hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Evet, e, soru cevap videosu için bayağı önceden, yani bayağı önceden dedim, çok aşırı önceden değil de unutmuştum yani ben bu <laughs> videonun varlığını. Soru almak için bir tane video yayınlamıştım. Ekstra sorular gelmiyor artık, onu yapayım dedim. Soru cevap videosuna hoş geldiniz kısaca. Bu şey açısından da güzel olacak birazcık. Şimdi Genshin videoları için gelen yeni bir kitle var yavaş yavaş. Onlar da böyle birazcık tanımış olur işte. Şimdi ben yorumları sıraladım, tamam mı? Önce gelen yorumlardan sonra gelen yorumlara doğru okuyacağım, sonra cevaplayacağım. Ha bu arada bu <laughs> nereden çıktı? Bizim kanal <laughs> uzun bir süre sonra beş bin aboneye ulaştı. <laughs> Gülüyorum ya, komiğime gidiyor benim. <laughs> Çok uzun vakit aldı. O yüzden komik geliyor. Neyse ben daha fazla uzatmayayım. Zaten sorular geldikçe ben konuşurum da konuşurum. O yüzden başlayalım. Şimdi limonlu dondurma yirmi dört Pelin oluyor biliyorum. <laughs> İlk soru olarak yazmış ki üniversite okuduğunu biliyorum, mezun olunca ne olmayı istiyorsun diye sormuş. Yani mezun olmak o ne? Yeniyor mu? <laughs> Olamıyorum, mezun olamıyorum. İstemiyorum yani. Okumak istemiyorum, devam etmek istemiyorum ama onun dışında ne yapmak istediğimi de bilmiyorum. Çok fazla detaylı cevaplamayacağım. Sadece bir tık bu mevzularda kaybolmuş durumdayım. O yüzden ne yapmak istediğimi ben de bilmiyorum. Ah, yirmili yaş krizi. Herkes de olacak diye şart yok tabii de. Ben dibini yaşıyorum şu an. İkinci sorusu, Free Fire'ı nerede görüp oynamaya başladın ve nasıl oldu da böyle içerik üretmek istedin? Karantina döneminde benim kardeşim oynuyordu. Hatta karantinadan bir tık daha önce oynuyordu galiba. Onda görmüştüm. Hatta o bana önermişti galiba. Ben de bir deneyeyim dedim. Sonra beraber oynamaya başladık. Öyle alıştım ilk. Oyuna alıştıktan iki üç ay sonra falan para yatırmaya da başladım. Keşke başlamayaydım <laughs> diyorum şimdi. Olsun. O zaman da ondan keyif alıyorduk. İçerik üretme konusuna gelecek olursam klasik F F YouTuber'ları vardı ya o dönemde. Revaçta olan YouTuber'lar işte. Yani onların videosunu izlerken eğleniyordum. O zamanlar tabii. Şu an eğlenmiyorum. <laughs> Çünkü birazcık daha bilinçlendikçe ve o kişilerin böyle söylemlerini, tavırlarını, hal ve hareketlerini gördükçe bazı şeyler kafamda dank ediyor. Hiç kimseyi izlemiyorum şu anda. <laughs> Ama e, ilk onlardan görüp heveslenmiştim. Ben de video çekeyim ne olacak ki falan diye. Bir de tam emin değilim ama onlar galiba o zamanlarda içerik üreticisi programına falan giriyorlardı. Ben de bir şansımı deneyeyim dedim. Hiç olmadı öyle bir şey, <laughs> giremedik. Ama güzeldi, hani anı olarak bakınca güzel tatlı bir şeydi yani. Geçmedi bu arada, hala F F videosu çekiyorum. Bir şey olmuş bitmiş gibi konuşmam. Üçüncü sorusu, oyunun animesi çıkacak diyorlar. Eğer çıkarsa kimleri görmek istiyorsun? Hangi karakterin hikayesi işlensin isterdin? Klasik ana kadroyu görmek isterdim bir kere, işte Kelly, Maxim, Hayato falan. Onun dışında Wolfrah'ın böyle hikayeli şeylerde çok pasif kaldığını düşünüyorum. Hatta hiç onun hikayesi, animasyonu falan yok doğru düzgün. Ki benim de en sevdiğim karakter o. O yüzden onunkini görmek güzel olurdu. Dördüncü sorusu, hayatında fiziki olarak değil ama yine de kaybettiğin birini özlediğin oluyor mu? Bilmiyorum ya, olmuyor. Ben çok özlem duyan bir insan değilim. En son lisede anneannem Annemgilde kalırken şeyi, evi çok özlüyordum. Hatta bir kere canım çok sıkılıyordu. Ama bunun bazı psikolojik etkileri de var yani o dönem birazcık karanlık bir dönemde. Hayatımda özlemden bir kere ağlamışımdır. O da o zamandı. Ondan sonrasında özlem özlem hiçbir şey yok. Çok çabuk alışıyorum galiba artık. Ya böyle insanlar falan şey diyor mesela, seni özledik ya, yüzünü gören cennetlik falan. Ben hiç o duyguyu bilmiyorum. <laughs> Kusura bakmasınlar ama ben de özlem duygusu yok. Bazen özlemediğim halde özlemiş gibi yapmak durumunda kalıyorum. Özlemiyorum. Yani özlemiyorum. Ve sonuncu sorusu, bir soru daha sormak istiyorum. Daha önce hiç fanınla karşılaşıp fotoğraf çekildin mi? Fan demek de çok garip bu arada. <laughs> Hayır, karşılaşmadım. Bir de ben böyle şeylerden çok gerilirim ya. Yani ne bileyim, nasıl bir muhabbet geçer aramızda. Abi beş K abone yani, fan demeyelim bence. Takipçi. Abone. Olmadı. Evet, şimdi Aninonim kullanıcı adlı arkadaşın sorduğu sorulara geliyorum. Bunda da birkaç tane var galiba. Bir ara envanterine baktım, hemen hemen F F'ten bahsediyor. Genshin'den gelenler. Çok kişi gelecekmiş gibi <laughs> burada söylüyorum ama sadece öyle işte hani. Bir ara envanterine baktım. Hemen hemen tüm Evo'ların max. Hesaba ne kadar yatırdın? Parantez içinde istemiyorsan söylemeyebilirsin. Çok önemli değil. Bir de mesela F F çok oynamıyorsun ama envanterin gördüğüm kadarıyla en az yirmi K para gitmiştir. Nasıl ve niye bu kadar para yatırdın <laughs> diye sormuş. İşin ekonomik kısmı. Şimdi şöyle, bir anda bu kadar yüklü miktarda parayı duyunca nasıl yani diyorsunuz. Ama bu şey gibi mesela, hani dışarı çıkıyorsun, bir kahve alıyorsun kendine. Ben bunu o gibi görüyordum o zaman. Ya çok kişinin neye harcama yapmak istediğine göre değişiyor, tamam mı? Ben dışarıda kahve almam mesela çoğunlukla. Oyuna para yatırırdım o zaman. Şu an azalttım, çok azalttım. Neyse, sonra gelecek olursak yirmi bini geçmiştir. Ya şey diyorum bazen, hani böyle soğuma evresine geliyorsunuz ya oyunda. Oraya gelince işte bir tık pişman <laughs> oluyorsunuz. Okey, günlük heyecanınızı, zevkinizi falan hani o hazzı veriyor size. Ama sonradan şey diyorsunuz işte, daha verimli bir yere kullanabilirdim bu parayı diyorsunuz. Ya ne bileyim, benim mesela bilgisayarın, şu mikrofonu falan borcu bitmedi henüz. F F'e hiç para yatırmamış olsaydım e, belki komple borcu bitirecektim. Hatta daha fazlası bile artacaktı elimde. O yüzden düşününce hmm, bir tık diyorum hmm, daha doğru kararlar verilebilirmiş. Ama bu bir yandan da zevk meselesi yani. Ben çok para harcayan bir insan değilim. Para harcadığım tek şey de mesela F F'te, anlatabiliyor muyum? O yüzden kendime kızmıyorum yani, nasıl yaparsın bu kadar parayı nasıl yatırdın falan filan diye hiç kendime kızmıyorum. Eğlendim. Güzel eğlendim. Ama ileriki oyunlara ders oldu. Bir daha hiçbir oyunda muhtemelen böyle oyun içi satın alım yapmam herhalde. Çok çok beğendiğim bir içerik olmazsa tabii. Şu an bunu düşünüyorum. Sonradan kararım <laughs> yine değişebilir. Şimdi yeni bir soru. Osman Altan yirmi sekiz yetmiş bir kullanıcı adlı arkadaşımdan şöyle bir soru gelmiş. Ha, bu soru değil gibi, bir tık kanal yorumu gibi. Bence F F videoları birazcık heyecan istiyor ve aksiyon tarzı bir içerik çekmen gerektiğini düşünüyorum. Biraz kendi açımızdan bak, yaptığın güzel bir şey ama hani böyle heyecan yok. Hani ne bileyim, hani böyle merak edilecek bir şey yok. Bence bu tamamen takım arkadaşlarınla ilgili, tek başına oynuyorsun. Bence bir klan kur ya da ekip arkadaşlarınla oyna vesaire falan demiş işte. Bunun ardından da şey yazmış başka bir yorum olarak. Bana kızıyor olabilirsin ama Ee, bu benim görüşüm diyeyim, kalp atmış. Yok, kızacak bir şey yok. Ee, ben saygı çerçevesinde böyle eleştiri yorumlarına şey yaparım yani. Niye kızayım yani, hani okey. <laughs> Sadece böyle kişiliğime falan yorum yaptıklarında kızıyorum. Bazı densiz insanlar, velet tipler falan. Yani evet, aksiyon eksik olabilir, doğrudur. Hani sen tüketiyorsun bu içeriği sonuçta. Senin fikrin de budur, bir şey diyemem. Ama ben çok takımlı oyunları sevmiyorum. Kendimden sorumlu olmak istiyorum. Ben başkasının e, sorumluluğunu almak istemiyorum maçta. Çünkü o çok fazla dikkatimi dağıtıyor benim. Yani o an ben liderliği alamıyorum, tamam mı? Lider, benim liderlik özelliğim yok zaten. Ben çok şey bir insanım, nasıl desem, çekingen ve hmm, böyle nazik olmaya çalışıyorum işte. O yüzden böyle hani liderlik şeylerine falan çok girmiyorum. Hani öncü ben olacağım moduna giremiyorum videoda. O yüzden o video çok iyi ilerlemiyor takımlı oyun olursa. Zaten hani lider olarak ben şey olsam da stres yaparım. Şimdi tüm takımın sorumluluğu ben. Oyun bu biliyorum gerçekten ama stres yapıyorum. O yüzden ben takımlı şeyleri sevmiyorum. Bireysel başladım bu oyuna. Yani maksimum kardeşimle takım kuruyordum. Onunla da yan yana oynuyorduk ve kardeşim yani şu dünyada beni yargılamayacak en birinci insan falan. O yüzden onunla oynarken rahat oluyorum. Onun dışında bireysel oynamak, tek oynamak beni daha çok mutlu ediyor. Evet, Wordless nickli arkadaşımızın yorumuna geçiyoruz. Kardeşimle ilgili soru gelmiş. Birinci sorusu. Önceden kardeşinle bir video çekmiştin ama daha sonra videolarda rastlamadım. Kardeşin iyi mi ve hala aranız eskisi gibi mi? Kardeşim F F'ten <laughs> çok çok önce soğudu. O yüzden oynamıyor. Eee, yani zaten videolara da çok istekli katılmıyordu. Ben gel video çekelim falan diyordum ama o çok oralı olmuyordu. Anlaşma konusunda çok okeyiz yani, birbirimizi çok anlıyoruz. Sadece şu an aynı yerde durmuyoruz. O Ankara'da okuyor üniversitede. Ee, öyle. Yani aramız iyi. Sadece çok fazla telefonlaşmıyoruz. Ee, o da şey, hani uzaklıkla alakası yok. Ben telefonla konuşmam. İkimizin arasında böyle mesajlaşma kültürü de yok. O yüzden öyle hani nadir görüşüyoruz gibi bir şey ama gerçekten <laughs> hani bu sevmediğimden falan değil yani. Şu dünyada en sevdiğim insan kardeşim yani. İkinci soru. Şu an hayatında değiştirmek istediğin bir şey var mı? Yani daha az stresli, daha az anksiyetik bir insan olabilirdim. Ondan sonra da para derdim. Üçüncü sorusu hayatındaki en özel kişi kim ve neden? En özel kişi bence kardeşim ya. Yani onunla oturup muhabbet edebiliyorsun, anladın mı? Hani çok sık muhabbet etmiyoruz ama konuştuğumuzda gerçekten güzel konuşabiliyoruz. Birbirimizi anlayabiliyoruz, dinleyebiliyoruz. Böyle çok yargıladığımızı düşünmüyorum birbirimizi. En azından ben kendi açımdan öyle düşünüyorum. Onun adına konuşmayayım. Öyle yani ben aydın olan, hani yani güzelce konuşabileceğim <laughs> insanları severim zaten. Hani çok sık konuşmak şart değil benim için. Hani az ve öz, kaliteli konuşma, anlatabiliyor muyum? <laughs> Onu yapabiliyorum, o yüzden kız kardeşim. Dördüncü sorusu eğer ileride kanalın bu şekilde yavaş giderse YouTube'u bırakır mısın ya da düşünüyor musun? Ben bir ara düşünüyordum hiç uğraştığıma değmiyor falan diye ama sonra şey yaptım yani, senin tek amacın hani bunu bir iş haline getirmek ya da büyümek değil ki. Buna hobi olarak başladın. Eğlendiğin için başladın. Edit yapmayı da seviyordun. Şu an çok sevmesem de.
Ve senin tek bir amacın yoktu yani. Eğlenmek için çekmeye devam edebilirsin dedim. Ondan sonra devam ettim yani. <laughs> Yani zaman zaman böyle hani bıkkınlık hissi gelebiliyor, tamam mı? Hani neye uğraşıyorum bu kadar falan diyorsun bazen. Arada düşünülüyor, sonra geçiyor. Tekrar düşünülür, tekrar geçer, bilemiyorum yani. Ya şöyle cevaplayayım. Bırakmak istemem. Bu kadardı sorularım ama bir şey daha soracağım. Twitch, Kick gibi yerlerde yayın da açabilirsin. Aslında oradan birileri takip eder falan ama onlar da biraz uğraştırıcı. Ya bir de aile evindeysen falan sıkıntı olabilir. Evet, şu an aile evindeyim. O gerçekten birazcık şey. Hani video çekerken bile ben video çekiyorum mesela, video çektiğim belli. Annem oradan bağırıyor. Yemek yiyoruz diye. Sinir oluyorum. Uyardığım halde yapıyor bir de bunu. Ben canlı yayın işine çok girmeyi düşünmüyorum açık söylemek gerekirse. Şu anksiyete mevzusu birazcık hafiflerse olabilir. Yani o zaman düşünürüm ancak. Ali Baba Ahmadov nickli bir arkadaşım demiş ki abi hassasiyet ayarı paylaş lütfen. Soru cevap videosunda gerçekten benden hassasiyet ayarımı istiyorsun. Ben ayar oyuncusu değilim. Benden ayar istemeyin. <laughs> Elime hangisi yatkınsa geneli oynuyorum bir tek, tamam mı? O da zaten en son Arda önermişti yüz otuz dokuzda dene diye. Denedim. Aa okey, güzel kafa gidiyordu silahlar. Sonra ona alıştım biraz. Sonra bazen zaman zaman uyumamaya başladı elim. Hafif yukarı hafif aşağı falan kendim oynayarak bir şekilde o an elime hangisi iyiyse onu kullanıyorum. Kullandım. yüz otuz beş ile yüz kırk arasında gidip geldi bu rakam. Çok değişmedi yani. Ayarlarınızı kendiniz bulunuz lütfen diyorum. Ama illaki senin kullandığını kullanacağım diyorsan genel şu anda yüz otuz beşte, diğerleri yüz. Beğenmezsin <laughs> muhtemelen ama dene yani. Kraliçe iki bin yüz adlı arkadaşımın yorumu, soruları. Öncelikle merhaba, beş tane sorum olacak demiş. Birincisi, üniversite bittikten sonra hangi mesleğe yoğunlaşmayı düşünüyorsun? <laughs> Düşünmüyorum. Ah, yani yok yani düşünmüyorum. <laughs> Düşünmek istemiyorum. Stres oluyorum. İstemiyorum. Anladınız mı? <laughs> Yaşamak istemiyorum. Ee, ikinci sorusu. Utanç duruma düştüğün anın var mı? Varsa anlatır mısın? Çok var. Ben çok utanan bir insanım. Olur olmadık yerde utanıyorum yani. Sinir oluyorum bu huyuma da. Mal mısın yani? Hani Japonya'ya gitsem, Japonya'da yaşasam beni hiç yadırgamazlar. Yani onlar da çok içine kapanık ve utangaç bir millet ya. Yani var da ne var mesela? Bir sürü var abi. Az değil yani. Ben en basit şeye bile utandığım için. Ha tamam, en son en son olanı anlatayım. Ben kendi başıma şarkı söylemeyi severim, tamam mı? Kendi evde teksiniz ve işte şarkı söylüyorsunuz. Şarkıya eşlik ediyorsunuz. Dans ediyorsunuz kendinize göre falan. <laughs> Şey oldu işte, ben e, böyle evde kimse kalmayınca hemen konser zamanı ilan <laughs> ediyorum kendi kendime. Evde kopuyorum, tamam mı? Deliriyorum. Bağıra bağıra şarkı söylüyorum falan. Ve çok sesli söylediğim için de bazen hani kapının açıldığını <laughs> duymuyorum. Neyse işte birden kapı sesi açılınca ben hemen müziğin sesini kıs. Oh my god geldiler falan oluyorum böyle. O işte yani bir en son öyle bir şey olmuştu. O zaman bayağı <laughs> utanmıştım. Ay bir de bunun lise versiyonu var. Ay o çok kötü. <laughs> Bak yine <laughs> utanma geldi bana. Hadi onu da anlatayım. Ben lisedeyken iki sene boyunca anneannemde kaldım, tamam mı? O da komşusuna gitmişti. Ben de evde tek kalmıştım ve yine konser zamanı ilan etmiştim. Ay Çok fena bağırıyordum. Öyle bir bağırıyordum ki hani eve girdiğini duymamışım, kapıyı duymamışım, hiçbir şey duymamışım. Ah çok cringe. O kadar cringe ki. Kapıyı açtı, ne yapıyor bu diye bir girdi. <laughs> Kızma şeklinde değil, böyle bir şaşırdı yani. <laughs> Öyle yani en tatlı komik olarak e, onları anlatabilirim. E, üçüncü soru, hayatta sonuna kadar güvendiğin biri var mı? Ben kimseye güvenmem. Yok ya. Ben yani anneme babama bile güvenmiyorum. En çok güvendiğin kim diye hani soruyu birazcık değiştirecek olursam kız kardeşim derim. Dördüncü sorusu, oynadığın oyunlarda en çok hangisi senin ilgini çekti? Yani ım, süre bazında bakarsak Free Fire gibi duruyor ama hani hoşlanma bakımından bakarsak o değil. Ya bu soruyu nasıl cevaplayacağım bilmiyorum ben. En çok ilgimi çeken. Denemek istediğim bir tane oyun var. Hani farklı olarak hiç yani benim kanalda görmediğiniz, bahsetmedim de. Age of Dragons muydu? Tam hatırlamıyorum. O oyunun serisinden birisi. Ben özel olarak o oyunu arattım. Daha doğrusu isim olarak aratmadım. Ben <laughs> şöyle arattım. Oyunun kendisi kapsayıcı bir oyun olsun. Böyle G T A'daki karakterler gibi hani birazcık gerçekçi olsun. Hani ben karakterimi kontrol edebileyim. Dıştan hani onu yönetebileyim. Ama aynı zamanda böyle hani hikaye içinde benim seçimlerin seçimlerim de olsun. Seçimlerden kastım da böyle hani iki karakterin arasını yapabileyim. Birazcık romantizme de kayıyor. İşte böyle ararken ben o oyunu buldum, tamam mı, YouTube'dan. O bayağı ilgimi çekmişti. Ejderhalar falan var. Ya çok bilgi sahibi değilim. O çok pahalı geldiği için alamadım. üç bin lira falandı Steam'de. Oyunu da mutlaka denemek istiyorum ama. Evet onu diyeyim yani. Hani genel olarak ilgimi çeken oyunlar var. Free Fire'da çekti tabii ki de. Uzun senelerce oynadım. Şu an Genshin Impact çok çekiyor mesela. Öyle. Beşinci soruna gelecek olursam da hangi kararla kanal açıp video çekmeye başladın? Ya oyun kanalı olmak benim hiç aklımda yoktu aslında. Ben YouTube çok izleyen bir insanım, tamam mı? Hoşuma gidiyor yani. Hani ben de deneyebilirim aslında, hani küçükten hani böyle büyük bir şeylerde gözüm yok benim. Kendimi böyle hani güvende hissedeceğim bir alan olsun falan. Bu, bu çok güzel bir şey, tamam mı? Böyle rahatça konuşabildiğiniz işte falan. İnsanlar, birkaç insanın da olsa sizi izlediği çok keyifli bir şey. <laughs> Ben kaç sene olmuştur? dört beş sene falan olmuştur herhalde. beş sene olmamıştır belki de dört sene falan oldu galiba. beş bin abone anca oldum. Ama ona rağmen ben çok eğleniyorum ve asla pişman falan değilim. Ya bilmiyorum, hoşuma gidiyor işte. <laughs> İstiyordum zaten böyle bir şey de hani oyun üzerinde kurulu olacağını bilmiyordum sadece. F F'i keşfettikten sonra ya hani bu benim işime gelir. Hani yavaştan başlarım ben buradan dedim. Öyle aldı başını götürdü. <laughs> F F bazında bakacak olursak hani izlediğim YouTuber'ların şeysine gelip onlardan heveslenip ne bileyim ya da belki içerik üreticisi programına girerim falan filan diye. Ama genel olarak bakacaksak hep istiyordum zaten, istediğim bir şeydi. Sorularım bu kadardı. Şimdiden teşekkür ederim cevapların için demiş. Thank you, ben teşekkür ederim efendim. Nazlı Şeker e, isimli arkadaşım demiş ki birinci sorum, abi hesabın için kaç elmas harcadın? Unuttuysan söylemene gerek yok. Ee, hiç hatırlamıyorum. Yani hesaplanamaz da bence bu. Çünkü çok fazla elmas gitti. Gitmiştir ya.
yüz K falan geçmişti. Yani ben şu an sallıyorum. Doğru bir şey tutturamam. Ben bile tutturamam yani. <laughs> Abi sana bu hassasiyeti kim öğretti veya kim söyledi? Arda diye bir arkadaşım var oyundan. O söylemişti. Hani o denemiş yüz otuz dokuzda güzel kafa gidiyor dedi. Bir dene dedi. Ben de denedim öyle. <laughs> Üçüncü soru. Abi sen hangi programdan video ayarlaması yapıyorsun? CapCut. CapCut diye yazılıyor. <laughs> Bir de video için ellerine emeğine sağlık deyip kalp atmış. Thank you. Evet, Miraç Turgay'ın sorularına geliyoruz. Yaşın kaç? Şu anda yirmi dört yaşındayım. iki bin bir doğumluyum. Bir dakika lan, yirmi beş yaşında mıyım? <laughs> Biz iki bin yirmi beş değil değil mi? on altı Ocak işte. iki bin bir on altı Ocak, şu an hesaplayamadım. yirmi dört oluyor galiba. <laughs> İkinci sorusu, ne zamandan beri içerik üretiyorsun? beş seneye yaklaşıyor galiba. Ya tam başlangıç tarihini hatırlamıyorum. Bir em, YouTube'dan bakmam <laughs> lazım bir saniye. Aynen, ilk videom şu an kanalda dört yıl önce görünüyor. beş yıla yaklaşıyordur. Sildiğim videolar da vardı. En sevdiğin oyun ne? Son sorusu da. E, şu an Genshin Impact'i bayağı seviyorum. <laughs> Çok hoş bir oyunmuş. Dünyasını keşfetmeyi çok sevdim. Bayağı da büyük bir haritası var. Keşfet keşfet bitmeyecek bir haritası var. O yüzden daha çok hoşuma gitti. Bir de şey bir oyun değil yani. Zor bir oyun değil. En azından şimdilik. <laughs> Hani video çekme süreci de keyifli geçiyor benim için. O yüzden şu an en çok onu seviyor gibiyim. F F Katil'in sorduğu soru. Abi mesleğin ne? Benim şu an kalıcı bir mesleğim yok. Yani mesleğim şu diyemiyorum. Sadece tekstil fabrikasında işçi olarak çalışıyorum. Öyle. Geçici bir iş. Eros nickli birisi. Neden P U B G Mobile yok, Free Fire? Ben P U B G Mobile'ı sevmiyorum. Alışamadım. Grafiklerini de çok sevmiyorum. Bilgisayarda denediğimde e, hoşuma gitti grafikleri. Oynayışı da daha zevkliydi. Bir de ben ilk F F'e alıştım. O yüzden ondan devam ettim. Yani neden P U B G, özellikle P U B G niye çekmiyorsun falan alışmamam yani. En başta ona alışsaydım onun videosunu da çekebilirdim. Buse Turgut sormuş ki bir tane gıda mühendisliği okuyorum. Sence önü açık mı? Cevap verebilirsen sevinirim. Yani hiç de olmayacak kişiye <laughs> sordum bu soruyu. Gıda mühendisliği önü açık mı bilmiyorum ama para olarak iyi diye biliyorum. Yani sana hani bir şey desem şu an bir yerimden sallamış olurum. Ya mutlaka böyle YouTube'da videosu falan vardır bunun bu konuyla ilgili. Hani onlara baksan daha <laughs> faydalı olur benden yani bir şey bekleme şu an. Ah evet, son iki soru. Salih demiş ki tebrikler arkadaşım, çok güzel içeriklerin ile oyuna renk kattın. Kanalın için çok güzel videolar ürettin, emek verdin. Emeklerinin karşılığını fazlasıyla alman ve böyle güzel başarıların devamı dileğiyle. Ha bu soru değil. E, thank you. Son olarak Ezgi'nin sorusu var. Gerçekten bitiş sorusunu Ezgi'nin <laughs> yapması da çok ikonik. Soru şöyle. Saçını niye kestirdin ki? <laughs> Depresyonda değilim. <laughs> Benim kanalda bir tane video var zaten, saçımı adam etmeye çalışıyorum diye. Benim saçım çok kabarmaya başlamıştı, tamam mı? Çok da yıpranmıştı. Böyle bir bıkkınlık geliyordu bazen, artık çok kesme perileri geliyordu, tamam mı? Kestim yani.
Öyle kestim. <laughs> Bir de bence şu an daha şey hani parlak, sağlıklı ve çok da kabarmayacak şekilde gibi görünüyor. Ben uzun saçı çok seviyorum. Hani öyle kalsa çok mutlu olurdum. Hani bebek gibi bakamadım galiba. Ben bakmayı da çok sevmiyorum. Birazcık zahmetli bir iş. Yok o maskeyi yap, yok şu kremi sür, yok hani yavaşça tara. Banyodan sonra saç açmak yani işkence. Yani uğraşmak istemedim, kestim işte. <laughs> Evet, beş K'yı tebrik ederiz. Bir dört yıl sonra da altı K olmuş <laughs> vaziyette tekrar karşınıza çıkarım. Şaka maka bir yana hiçbir şey belli olmaz. Bazen insanlar hiç keşfedilmiyor. Bazen çok sonradan keşfediliyor. Bazen baştan keşfediliyor. Keşfedilmek zorunda da değilim. <laughs> Eğlensem yeter. Sadece komik geliyor, o yüzden lafını açıyorum. <laughs> dört senede beş bin abone. Küçümsediğim anlamına gelmesin. Gerçekten çok keyifli böyle hani arada yorumlardan muhabbet etmek falan. Böyle çok şey vibe'ı veriyor bana. Hani ayaküstü biriyle karşılaşırsınız, hiç tanımadığınız birine falan. Çok günlük bir muhabbet gelişir ya. Tatlı, çok tatlı olur o an. <laughs> Yani çok öyle bir his veriyor bana bu, tamam mı? Şu anda. O yüzden seviyorum. Aşırı büyümek de birazcık şey ya. Hmm, işin birazcık tadını kaçırıyor gibi. Hani parasal anlamda okey, çok çok güzel. Ama böyle çok fazla hani bin bir türlü insan geliyor ya kanalınıza. Neydi belirsiz tipler de geliyor. O birazcık işin tadını kaçırıyor. Siz de çok engelleyemiyorsunuz. Maksimum yorumdan <laughs> engelliyorsunuz. Yani öyle işte. <laughs> Evet. O zaman sonuna gelelim mi? Gelelim yavaştan. kırk üç dakika olmuş. <laughs> Umarım izlerken sıkılmazsınız. Bu, bu şeyi podcast gibi düşünün, tamam mı? Sohbet muhabbet videosu ya da radyosu ya da playlisti falan bir şey. Playlist denmez buna bu arada. Ses kaydı. <laughs> Öyle işte hani gelişinden gelenler falan olursa onlara da birazcık kendimi tanıtmış oldum. Güzel oldu. Fena olmadı. Normalde kuru kuru yapmayacaktım. Yanına başka bir şey daha yapacaktım bu soru cevabın. Yani bir şey yaparken soru cevap gibi bir şey planlıyordum. Ama bulamadım bir türlü ne yapacağımı. Yani bir şey istemedim. Direkt bu şekilde oldu. <laughs> Neyse ya, çok çok uzatıyorum. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda e, görüşmek üzere. Kaç kere görüşürüz diyeceğim. Kendinize iyi bakın. Bye.